Türkiye'de maden çeşidinin fazla olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olarak gösterilebilir? Yer şekillerinin engebeli olmasıyla ilgili değil. Alp orojenezinin Türkiye'de etkili olmasıyla ilgili değil. Orta kuşakta yer almasıyla ilgili değil. Farklı jeolojik dönemlerde arazilerin bulunmasıyla ilgili. Evet, cevap D seçeneği. Bitki çeşidinin fazla olmasıyla ilgili. Türkiye'de kurulan enerji santrallerinde linyit, taş kömürü, petrol ve doğal gaz gibi farklı enerji kaynakları kullanılmaktadır. Aşağıdaki termik enerji santrallerinden hangisinde diğerlerinden farklı bir enerji kaynağı kullanılmaktadır diyor. Evet, linyit arkadaşlar, şuralar bakın hep. Ee, Zonguldak Çatalağzı'nda taş kömürü kullanılıyor. Bu farklı. Cevap C seçeneği. Aşağıda verilen termik santrallerden hangisinde yakıt olarak doğal gaz kullanılmaktadır? Hamitabat'ta arkadaşlar doğal gaz e, kullanılır termik santralde. Cevap A seçeneği olacak. Kütahya Tavşanlı değil. Bunlar değil arkadaşlar. Kütahya Seyit Ömer Elbistan değil. Cevap A seçeneği. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiş. Bu alanlardaki maden ve enerji kaynakları ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. A. Bir numaralı yerde taş kömürü çıkarımı yapılır. Doğru arkadaşlar. İki numaralı yerde bakır işletmesi bulunur. Evet, Artvin tarafında. Doğru arkadaşlar. üç numaralı yer Türkiye'nin önemli bor rezervine sahip olan yerlerdedir. Evet, şurası arkadaşlar Eskişehir tarafları, işte Bursa, Balıkesir tarafları. Doğru bu da arkadaşlar. dört numaralı yerde demir çelik cevheri bulunur. Şu dört numaralı yerde demir çelik cevheri bulunmaz arkadaşlar. Bu yanlış olmuş. beş numaralı yerde, yerde petrol üretim tesisi vardır. Batman Raman tarafı doğru. Cevap D seçeneği arkadaşlar. Yukarıdaki haritada aşağıdaki sanayi kuruluşlarından hangisinin bulunduğu yerler e, gösterilmiştir diyor. Evet arkadaşlar. E, petrol rafinerileri gösterilmiş burada. Bakalım demir çelik fabrikaları değil, krom manyezit fabrikası değil, kağıt fabrikaları değil, petrol rafinerileri gösterilmiş. Ülkemizdeki petrol rafinerileri. Doğalgaz santralleri de değil. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki grafikte bazı yıllarda Türkiye'de elektrik üretiminde termik ve hidroelektrik enerji üretiminin payları verilmiştir. Ee, şu pembe renkli olanlar termik arkadaşlar. Açık mavi olanlar da hidroelektrik.
Bu grafiğe bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Termik elektrik üretimi her dönemde daha fazladır. Doğru. Son dönemde hidroelektrik üretimi azalmış. Bu da doğru arkadaşlar. Termik ve hidroelektrik üretimin birbirine en yakın olduğu yıl bin dokuz yüz seksen yılıdır. E, diyor. Doğru arkadaşlar. Evet. Bu da doğru. iki bin iki bin beş yıllarında termik elektrik satışı artmıştır. Burada satışı artmıştır, azalmıştır. Bununla ilgili grafikte bilgi yok arkadaşlar. O yüzden bu yanlış bir bilgi. Termik ve hidroelektrik üretiminde dalgalanmalar olmuştur. Evet. Bu da doğru. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki madenlerden hangisinin üretiminde Türkiye dünyada ilk sıralarda yer almaktadır? Evet arkadaşlar. Kromda Türkiye ileri, taş kömürü, boksit, alüminyum, demir, linyit bunlar da çok ileri seviyede değil. En ileri seviyede olduğu krom madeni e, üretiminde arkadaşlar, çıkartılımında. Cevap A seçeneği. Türkiye'de madencilikten elde edilen geliri artırmak için bir, iki, üçüncü maddelerdeki çalışmalardan hangilerinin yapılması gerekir? Ham madde satışını artırmak bir yol değil arkadaşlar. Kalifiye eleman yetiştirilmesi gerekiyor bu konuda. Maden ocaklarını verimli bir şekilde işletmek gerekiyor. iki ve üçü yapmak gerekir. Cevap E seçeneği. Türkiye'nin aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi açısından daha çok dışa bağımlı olduğu söylenebilir? Evet, linyit bakımından zenginiz arkadaşlar. Su gücü, rüzgar, biyogaz, bunlar bakımından sıkıntı yok. Taş kömürü, taş kömürü sadece Zonguldak ve çevresinde çıkartılıyor. Bu yönüyle daha az çıkartılıyor. Cevap A seçeneği. Yukarıdaki haritada numaralanmış olan bölgelerden hangisinde kurulan yerleşmeler daha çok bölgede bulunan bir yeraltı kaynağının işletilmesine bağlı olarak gelişmiştir? Evet, bakın şu Batı Karadeniz'de taş kömürü yatakları var arkadaşlar. Burada kurulan Karabük, Ereğli gibi ilçeler özellikle bu taş kömürü yataklarından kaynaklanmaktadır. Cevap D seçeneği. Türkiye'de termik santrallerin Ege bölgesinden yoğunlaşmış olmasının öncelikli nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Orada linyit yataklarının daha fazla olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Cevap D seçeneği olacak. Sanayinin gelişmiş olması değil, akarsu akış hızlarıyla hiç ilgisi yok, Akdeniz iklim şartlarıyla ilgisi yok, nüfus sayısının fazla olmasıyla da ilgisi yok. Cevap D.
Türkiye maden üretimi ve çeşitliliğinde önemli potansiyele sahip bir ülke olmasına rağmen özellikle kömür çıkarımı sırasında meydana gelen maden kazalarında çok sayıda can kayıplarının yaşanması ülkede büyük üzüntüye neden olmuştur. Buna göre son yıllarda önemli maden kazalarının meydana geldiği yerler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Soma arkadaşlar, Soma, Ermenek, buradaki maden kazaları son dönemde olmuştur. Cevabımız A seçeneği zaten. Maden kazalarının önlenmesinde teknolojik altyapı ile birlikte bilinçli maden işletmeciliğinin de önemli bir yeri vardır. Bazı ülkeler bu anlamda yerin derinliklerindeki madenlerin çıkarımında insan gücü yerine robot makineleri kullanarak can kayıplarını en aza indirmeyi başarmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu ülkelerden biridir? Almanya'dır tabii ki arkadaşlar. En gelişmiş olan ülke. Zengin yeraltı kaynakları var, kömür yatakları var. Ee, cevap B seçeneği. Aşağıda verilen hangisi, aşağıda verilenlerden hangisi Doğu Anadolu'da çıkarılan madenlerden biri değildir? Bor mineralleri Doğu Anadolu'da çıkartılmaz arkadaşlar. Diğerleri bakır, demir, krom, linyit Doğu Anadolu'da var ama bor mineralleri ülkemizin batı kesimlerinde daha çok var. Cevap E seçeneği. Yukarıdaki haritada gösterilen alanlarda aşağıdaki madenlerden hangisinin çıkarımı yapılmaktadır? Guleman, Elazığ, Eskişehir, Bursa civarları var bakın. Dalaman var. Krom madeni olması lazım arkadaşlar. Demir değil, bakır değil, bor, linyit de değil. Krom madeni olacak. Cevap C seçeneği. Yukarıdaki kavram haritasına verilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım arkadaşlar. Organik madenler. Hayır, hepsini kapsamaz bu. Metalik madenler değil. Türkiye'de enerji üretilmeyen kaynaklar değil. Enerji üretiliyor bazılarından. Yenilenebilen kaynaklar diye bir başlık atarsak arkadaşlar en güzel bir başlık olur. Tamamını kapsar. E, termik enerji kaynakları da diyemeyiz. Cevap D seçeneği. Türkiye'nin aşağıdaki madenlerden hangisinde dünya rezervindeki payı daha fazladır? Altın, bor, fosfat, kalay ve uranyum arkadaşlar. E, bor bakımından ülkemiz çok zengin. Dünyanın en zengin ülkesi hatta. O yüzden dünya rezervleri açısından payı en fazla olan bordur. Cevap B seçeneği. Aşağıda verilen madenlerden hangisi Türkiye'nin dünya ihracatında önemli bir yere sahip olduğu madenlerden birisidir? Krom arkadaşlar. Ülkemiz krom bakımından çok zengin. E, fosfat, wolfram, toryum, taş kömürü değil. Cevap A seçeneği.